İşte bu yüzdendir ki mahkeme kararlarının başlığında Türk milleti adına yazar. O halde her yasa, her icraat ya da her karar Türk milletinin vicdanında kabul görmelidir. Milletin vicdanını rahatsız eden, adalet duygusunu yaralayan kararlara yasal denilse bile meşru denilemez. Bizler mensubu olmaktan şeref duyduğumuz milletimizin egemenlik haklarını savunan Türk milliyetçisi avukatlar olarak Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden bu yana devam eden tutukluluk halinin yasaya, hukuka ve vicdana uygun olmadığını açıkça ifade ediyoruz. Bir siyasi lider, bir akademisyen, bir yazar ve kuşkusuz bir Türk milliyetçisi olan Sayın Özdağ, Antalya'da yaptığı bir konuşmasından ötürü Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla İstanbul Savcılığı'nın talimatıyla Ankara'da gözaltına alınıp Kayseri'deki olaylar nedeniyle halkı kin ve düşmanlığa tahrikten İstanbul'da tutuklanmıştır. Neresi doğrudur ki bu sürecin? Her yeri eğridir. Çünkü bu soruşturma en başından itibaren ceza usul kurallarına aykırı şekilde yürütülmektedir. İstanbul Savcılığı'nın bu soruşturmayı yapmaya yetkisi yoktur. Zaten Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla açılan davada mahkemenin dosyayı Antalya'ya göndermesi savcılığın yetkisizliğini hukuki bir tokat gibi yüzüne vurmuştur. Anlayanlar için bu bir hukuki utançtır. Bundan daha vahimi, İstanbul Savcılığı tarafından Kayseri Emniyetine gönderilen talimata cevaben Kayseri olaylarının yaşandığı tarihte tutulan olay tutanağı yerine alelacele hazırlanmış uyduruk bir araştırma tutanağı gönderilmesidir. Sayın Özdağ'ın ve Zafer Partisi'nin en ufak biçimde ismi geçmeyen resmi olay tutanağı yerine sipariş üzerine hazırlandığı belli olan uyduruk bir araştırma tutanağı gönderilmesi hukuk adına bir başka utanç verici durumdur.
Bu uyduruk tutanağın da, bu usulsüz soruşturmanın da hukuken ciddiye alınır tarafı yoktur. Ancak gelin görün ki Sayın Özdağ kırk sekiz gündür özgürlüğünden mahrumdur. Sayın Özdağ, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıncı maddesinde bir yıldan üç yıla kadar ceza yaptırımı öngörülen, yani infaz hukukuna göre yatarı bulunmayan halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu işlediği iddiasıyla kırk sekiz gündür tutukludur. kırk sekiz gündür iddianamesi yazılmamıştır. Ümit Özdağ Özgürlük Platformu avukatları olarak İstanbul Savcılığına soruyoruz. İddianame nerede? Bu soruyu bugün Silivri'den Sayın Özdağ'ın tutuklandığı günden beri adalet nöbeti tutulan Zafer Otağı'ndan soruyoruz. Eğer sorumuzun cevabı en kısa sürede verilmezse, yani iddianame yazılarak mahkemeye gönderilmezse, bu sefer Adalet Bakanlığı'nın önünde aynı soruyu soracağız. Üstelik oraya sadece cübbelerimiz ve pankartlarımızla gitmeyeceğiz. Yanımızda yüzlerce hukukçunun imzaladığı Ümit Özdağ'a özgürlük bildirileri de olacak ve bildirilerimizi bizzat bakanlığa teslim edeceğiz. Şimdiden de uyarıyoruz. Sakın bizi engellemeye kalkmayın. Çünkü biz haklıyız, siz haksızsınız. Ümit Özdağ Özgürlük Platformu olarak siyasi görüşü ne olursa olsun bütün Türk hukukçularını Sayın Özdağ'ın uğradığı haksızlık karşısında haktan, hukuktan, adaletten yana olmaya, yan yana durmaya, dayanışma içerisinde olmaya davet ediyor. Milli egemenliğin yegane sahibi büyük Türk milletine sonsuz saygı ve bağlılıklarımızı bildiriyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederim.